Bitkisel ilaçlar.
Evet, çok güzel.
Ee, bu bitkisel ilaçlar e, hangileridir? Kullanılır mı? Veya bunların etkisi var mı gerçekten?
Hı hı. Evet. Şimdi bitkisel ilaçlarla ilgili e, tabii geniş bir insanlık bilgisi var. Bunu hiç kimse yadsıyamaz.
Hı hı.
Yani e, tıbbi ilaçların, modern ilaçların ortaya çıkışı nihayetinde yirminci yüzyılda olmuş bir hadisedir. Psikiyatri alanına bakarsak da e, ilk psikiyatrik ilaç sayılabilecek ilaç, yani genel, geniş anlamda üretilmiş ilaç, e, bin dokuz yüz kırk dokuzda lityumun keşfidir. John Cade'in, Avustralyalı e, bir kişinin e, lityumun bipolar bozuklukta iyi geldiğini fark etmesidir. Benim bildiğim öykü bu.
Hı hı.
Daha öncesinde de tabii bazı opiumların vesaire kullanımı vardı. Ama yaygın ve ilaç niteliği taşıyan uygulama bildiğim kadarıyla bu. Daha sonra altmışlı yıllarda, yetmişlerde, seksenlerde böyle adım adım e, antipsikotiklerin keşfi, işte klorpromazin gibi, haloperidol gibi, sonra işte bu reklam anlamına da gelebilir ama söyleyeceğim, Time'da kapak da oldu. Mesela Prozac'ın içindeki madde, fluoksetinin keşfi, bunlar e, psikiyatri için devrim anlamına gelecek gelişmelerdi.
Hı hı.
Ama insanlık binlerce yıldır yeryüzünde yaşıyor ve elbette çeşitli durumlarla baş etmek için bazı bitkisel tıbbi çarelere başvurmuşlardır. Mesela bin dokuz yüz altmışlarda e, e, a, şimdi yazarın adını direkt hatırlayamadım.
Hı hı.
İlk adı Ari'ydi, en azından onu söyleyebilirim.
Hı hı.
E, dünyada ruh sağlığının gidişiyle ilgili bir kitap hazırlıyor ve bu kitapta her ülkeden yazarlar var. Nijerya'dan bir yazar bin dokuz yüz altmışlarda Birleşmiş Milletler, şey, Dünya Sağlık Örgütü'ne şunu tavsiye ediyor. Diyor ki birçok şey yapıyoruz, modernleştirme çalışması var ama bizim Afrika'nın içlerinde çok geniş nüfus var, dağlarda neyse ormanlarda yaşıyor ve buralara biz modern tıbbi hizmetleri götüremeyeceğiz daha on yıllarca ve onların mevcut geleneksel tıbbi şeylerini bozmasak. Makalenin özü bu.
Hı hı.
Bir Türk yazarının da yazı yazdığı bir kitaptan bahsediyorum. Ari Kiev, hatırladım yazarın adını.
Evet.
Ee, ve Magic Health and Healing, e, böyle bir şey. E, yani sihir, sağlık ve iyileşme başlığında bir kitaptan bahsediyorum. E, bu kitaptaki tavsiyelerden biri bu. Bu kitap Birleş, şeyin, Dünya Sağlık Örgütü'nün yayını. E, böyle bir tavsiyesi var mesela. Şimdi buradan orada anlatıyor.
Hı hı.
E, Nijerya'nın içlerinde e, doğal şifaları, hatta esrar da var bunların içerisinde, kullanan köylerde sağlık sistemi var. Yani ruh sağlığı sistemi. Tabii bunlar bugünün bakış açısı da çok geri, farklı hizmet alanları olabilir. Ama şunu işaret etmek istedim. Yani geleneksel tıbbi yöntemler geçersizdir. Bunların hiçbir anlamı yok diyemeyiz. Fakat bugün için geldiğimiz noktada deneysel bilgiye dayanan, araştırmaya dayanan, sonuçları sürekli yenilenen ve ayrıntılarıyla incelenen tıbbi yaklaşımların yanında böyle bitkisel tıp vesaire gibi şeyler çok uçta kaldı. Yani o bilgi güvenilir bilgi olmaktan önemli oranda çıktı.
Evet.
Tabii diğer taraftan e, ilaç firmalarının çalışmalarının ticari bir tarafı var. Yani onların da manipülatif bir tarafı elbette olabilir. Ama bunlar yüksek standartlara haizdir. Mesela Amerika'da Amerikan Gıda ve İlaç İdaresi, Türkiye'de Sağlık Bakanlığı vesaire gibi kuruluşlar bir ilacı ruhsatlandırırken çok de- değişik analizlerin sonuçlarını değerlendirerek ve uzmanlara danışarak bu kararı alıyorlar. Oysa bitkisel tıbba ilişkin verilerin böyle bir şeyi yok, incelemesi yok.
Yok. Evet.
Aktarlarda şu satılıyor, alın baş ağrısı için iyi, alın depresyona iyi, alın uykuyu düzeltir gibi. Doğru, düzeltir ama hangi dozda? E, uykuyu düzeltir ama hangi uykuyu, iş uzatılabilir? Çok tehlikeli sonuçlar var bunlarla ilgili.
Evet.
Bazı kimyasallara da değinebilirim. E, yani hangi tür e, bitkisel şeylerin alanda kullanıldığından bahsedebilirim elbette.
Hı hı.
Ama özetle söyleyeyim, bitkisel yaklaşımlara kesinlikle belli bir mesafede durmalı hastalar. Nedeni çok basit. Yaygın yanlış kanaat şudur: bitkisel olan zararsızdır. E, esrar da bitki, afyon o, yani opium da bitki, sigara da bitki.
Evet. Evet.
Hepsi de ölümcül olabilir.
Evet.
<laughs> Yani bitki demek tehlikesiz demek değil.
Evet. Evet. Doğru. <laughs> Değildir. Ee, şey, o tarafa doğru bir uyku dalgası gelmiş arkadaşlar.
Tamam. <laughs> Müzisyen arkadaşlar <laughs> buyursunlar.
O dalgadan etkilenmeden. <laughs>